是不容曲解的。
Evet, az önce efendim İstanbul Valisi Sayın Ali Yerlikaya açıklamalarda bulundu biliyorsunuz. Ve şimdi Sait Topçu kendisinin yanında, hemen Sait'e bağlanalım. Sait, söz sende.
Olarak 1 milyon 160 bin 65 yaş üstü vatandaş bulunuyor İstanbul'da. Şimdi çok değerli bir yayın konuğum var. İstanbul Valisi Sayın Ali Yerlikaya yayın konuğum. Efendim yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ediyoruz.
Efendim, sosyal mesafeyi de koruyarak bu röportajı yapmaya çalışacağım. Efendim neler söyleyeceksiniz? Çok hummalı bir çalışma var. Kaç kişilik bir ekip çalışıyor bu paketlerin hazırlanmasında?
Biliyorsunuz Cumhurbaşkanımızın talimatlarıyla Mustafa Varank Bakanımız, Bilim Sanayi Teknoloji Bakanımızın öncülüğünde İçişleri Bakanlığımız, Savunma Bakanlığımız, Milli Eğitim Bakanlığımız güzel bir çalışmayla şehrimizde 1 milyon 150 bin, az önce de ifade ettik biliyorsunuz, 65 yaş ve üstü olan büyüklerimiz var. Onlar 22 Mart sabahından beri evden dışarıya çıkmıyorlar. Biz kendimizi onlardan korumak için onlardan sabır ve anlayış bekliyoruz ve onlar da gerçekten bu zamana kadar gerçekten çok özel ve anlayış gösterdiler. Hepsine huzurlarınızda şükranlarımı ifade etmek istiyorum. Cumhurbaşkanımızın beşli maske gördüğünüz gibi ve kolonya ile ilgili talimatları vardı. Bu büyüklerimize ulaştırmayla ilgili. Bizler de bakanlıklarımızın öncülüğünde bu hazırlıkları yaptık. Tabii az önce canlı yayında dostlarımıza, hemşehrilerimize paylaştım. Pek çok özel firma gerçekten olağanüstü katkı sağladı. Hepsine şükranlarımı ifade etmek istiyorum. Bugün biz polislerimiz, jandarmamız ve milli eğitimimiz 120 okulumuzda bunları, bu Amazon Türkiye'nin bulunduğu yerde bunlar hijyen ortamlarda paketleniyor. 120 okulumuza dağıtılıyor. Adalardan Zeytinburnu'na 39 ilçemizde eş zamanlı dün başladık. Kendimizi bir test ettik. Gayet de güzel gitti. Yaklaşık 1500'e yakın araç çalışıyor ve 7200 personelimize bunu çözmeye çalışıyoruz. İnşallah bir 10 gün içerisinde bütün evlerimizi kapısını çalacağız. Sosyal mesafeyi koruyarak büyüklerimize bu maskeyi ve kolonyaları ve Cumhurbaşkanımızın kendilerine hitapları olan mektubu kendilerine takdim edeceğiz.
Evet, aslında mektupta bu sürecin bir özeti niteliğinde. Siz okudunuz mu? Neler var mektup?
Yani Cumhurbaşkanımız her fırsatta sürecin başından itibaren liderliğini gösteriyor ve tüm dünyaya hamdolsun örnek oluyoruz. Az önce de ifade ettim. Dünyada Yakın müttefikler, dost olan ülkeler maske söz konusu olduğu zaman bir anda maske savaşlarına, maske söylemesi ayıp bağışlayan beni, maske kıskançlığı noktasına getiriyor ama biz hem kendimize yettiğimizi hem de merhametimizin sosyal devlet olmanın ne demek olduğunu Cumhurbaşkanımızın liderliğinde gösteriyoruz. Sadece kendi insanlarımıza, kendi büyüklerimize de değil, işte bugün sabahleyin 5 Balkan ülkesine yardım ve daha geçen haftada diğer ülkelere de bizim ne kadar merhametli ve dost olduğunu, zor günlerde dostluğumuzun ne anlama geldiğini de en güzel şekilde gösteriyoruz.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Biz de Akit TV'ye sizler aracıyla bütün izleyicilerimize, hemşehrilerimize selam ediyoruz. Evde kal diyoruz.
Evet, evde kal mesajıyla İstanbul Valisi Ali Yerlikaya yayın konuğumuz oldu. Elbette o paketlerden de çok kısa tekrardan bahsedelim ama burada aslında paketin içeriği çok kısa net bir şekilde gözüküyor. Kolonya, birkaç tane maske ve Cumhurbaşkanımızın mektubunun olduğu paketler İstanbul'da bulunan 1 milyon 160 bin 65 yaş üstü vatandaşa dağıtılacak diyelim ve sözü tekrar sizlere bırakalım.
Peki Sait Topçu, teşekkür edelim Sait Topçu'ya ve biz de kısa araya gidelim. Saat başında yeni gelişmelerle karşınızda olalım.